Biz bu Karaman'a geldik, festival var dediler.
Hoş geldiniz.
Ama şunu çok merak ediyoruz. Yunus Emre'nin bildiğim kadarıyla on üç on dört yerde türbesi var. Asıl Karaman'da yaşadığını iddia ediyorlar. Siz ne söyleyeceksiniz? Siz bu konuya hakimsiniz bildiğim kadarıyla.
Doğru söylüyorsunuz. on dört yerde türbesi var ama bunu tarihi konuşurken delillerle konuşmak lazım. Yunus Emre bu yörenin insanıdır. Neden derseniz Yunus Emre'nin dedesinin tekkesi İsmail Hacı Tekkesi bu bölgededir.
Neden?
Ve bu Yavuz Sultan Selim'in tapu tahrir defterlerinde geçmektedir. Yunus Emre'nin camisi buradadır.
Kaç yılında yapılmış bu cami?
bin üç yüz yirmi sekiz Yunus Emre'nin vefatından yirmi yirmi beş yıl sonra yapılmış. Ayrıca Evliya Çelebi seyahatnamesine Karaman'a geldiğinde Yunus Emre'den bahsediyor.
Neden bu kadar fazla türbesi var?
Tarih konuşurken delillerle konuşmak gerekir.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Özellikle yurt dışı turist Türkiye'ye geldiği zaman yani hangi Yunus Emre türbesine gideceğini nereden bilecek?
Tabi burada bir bilgi kirliliği var. Yunus Emre'nin türbesi Karaman'dadır. Gelip görebilirler, camiyi görebilirler. Yunus Emre'nin türbesi de Kirişçi Mahallesi'ndir. Yunus Emre'nin mesleği de kirişçilik. Mahalle isimleri bizde binlerce yıl geçse de değişmez. Yunus Emre kirişçiydi. Mevlana'ya rebap teli verdiğine dair Mevlana'nın şiirlerinde bahsedilmekte.
on üç on dört türbenin doğrusu burası demek için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda ortak bir şeyler yapıyor musunuz?
Ya tabi burada lobiler devreye giriyor. İllerin lobileri devreye giriyor. Belki Yunus Emre'nin değil de Yunus Emreciliğin lobisi var.
Yunus Emre'nin lobisi mi var?
Bunun üzerinden geçim sağlayan insanlar var. O yüzden hani belki gerçeği bildikleri halde söylemiyor olabilir ama kitaplar yazmış, şey yapmış, bunu değişik iller tarafından desteklenmiş haliyle bunu kaybetmek istemiyor olabilirler.
Nasıl yani? Yani burada da bir rant dönüyor.
Mutlaka.